Selamlar herkese. Project Euler'ın 5. sorusuna hoş geldiniz. Bu soru en küçük ortak kat sorusu. Çok hızlıca yapabileceğimiz çok basit bir soru ve bir o kadar da keyifli bir soru aslında. Çünkü iki tane küçük kuralı kullanacağız. Önce bir soruya bakalım. 2520 demiş. 1'den 10'a kadar gelen bütün sayıların hepsine kalansız olarak bölünebilen en küçük demiş sayıdır. Bu durumda 1'den 20'ye kadar olan tüm sayılara kalansız olarak bölünebilen en küçük sayı hangisidir demiş. Yani aslında evenly divisible dediği zaten işte kalansız olarak bölünebilen demek. En küçük pozitif sayıyı istiyor bizden. 1'den 20'ye kadar olan sayılardan. Yani bizden aslında istiyor ki 1 ile 20'ye kadar olan tüm sayı dizisinin en küçük ortak katını. Şimdi bunu ben az önce hazırladım. Siz videoya başlamadan önce. Ama ondan önce bir şey göstereceğim. Bunu bir sayı dizisi için hazırlamıştım şöyle de. Ondan önce size bir kuraldan bahsedeceğim. Birincisi, önce bir ekok neydi onu hatırlayalım. Ekok, örneğin 3 ile 7'nin en küçük ortak katı neydi? 21'di değil mi? Buna ekok diyeyim. Kaydı başlatmadım sandım da onu kontrol ettim. Peki benim burada bir tane kuralım vardı. Hatırlıyoruz mu bilmiyorum ama örneğin 2 ile 8'in de en küçük ortak katına bakalım. 2 ile 8'in en küçük ortak katı neydi? 16 idi. Bunu da şöyle alalım. Şimdi burada ben şu kuralı hatırlamak istiyorum. İki sayının en küçük, pardon bu arada şurası 8. 2 ile 8'in en küçük ortak katı 8'di. 8'in bir katı 2 8'in zaten katı olduğu için 8'in bir katı 2'nin de 4 katına eşittir. Neyse, kuralımız bu değil tabii ki de. Benim size hatırlatmak istediğim kural şu. Benim iki sayımın ekoku aslında şuna eşitti. Ekok 3 ile 7, 3 çarpı 7 bölü 3 ile 7'nin EBOB'u nedir? En büyük ortak böleni 1'dir. 1'e eşittir. Yani aslında bu demek oluyor ki ekok, şöyle yapalım. A ve B eşittir A çarpı B bölü EBOB A ve B. Yani şimdi ben o zaman nasıl bir yol seyredeceğim?
1'den 20'ye kadar olan bütün sayılarımı istiyordu benden. Bu durumda o zaman ben bütün sayılarım için bu alttaki formülü uygularsam sonuca ulaşır mıyım? Ulaşırım. Ama şimdi diyeceğiz ki biz hep bu sayıları ikili ikili şey yapmayı öğrendik yani. İkili ekok bulmayı öğrendik. Bütün bu sayılarda ben ne yapacağım? Kocaman bir sayı dizisi sonuçta bu. Şimdi yapıp gidebileceğim iki yol var. Birincisi bu iki sayının ekokunu alıp örneğin A demek. Sonra bu ikisinin ekokunu alıp B demek. Bu tek kaldı. Sonra A ile B'nin ya da B ile 6'nın ikisinden birinin ekokunu alıp buna C demek. Bu yine A. Sonra bu ikisinin ekokunu alıp buna da X deyip bu X eşittir bu sayı dizisinin ekoku demek. Bu birinci seçeneğim. İkinci ve soruda uygulayacağım seçeneğim ise şu. Bunları da silmek istiyorum şöyle. 2 ile 3'ün ekokuna A deyip sonra A ile 4'ün ekokunu bulup B deyip B ile 5'in ekokunu bulup C deyip C ile 6'nın ekokuna da X deyip X buradaki sayı dizisinin ekokudur diyebilirim. Evet, böyle bir kuralım da olduğuna göre ben bu iki tane kuralı kullanarak bu en küçük ortak kat soruma bir çözüm getireceğim. Soru zaten baktığımda 1'den 20'ye kadar diyorsa ben direkt kafamda şak diye bir tane döngü kurmam lazım. Ama bugünkü soruyu JavaScript'le değil Python'la yapacağım. Python'la yapmamın sebebini de hemen söyleyeyim. Çünkü Python'da Math kütüphanesinde math.gcd diye mükemmel bir fonksiyon var ki bu içine parametre olarak yazdığımız iki tane sayının EBOB'unu veriyor. Yani en büyük ortak bölenini. Örneğin 10 ile 15'in EBOB'u 5'tir. Ya da 10 ile 17'nin EBOB'u 1'dir gibi. Şimdi benim bir tane döngü yapmam lazım. Yazdıktan sonra yavaş yavaş değiştirerek gideceğim, ilerleyeceğim kodu. Şimdi benim döngüm ne yapacak? 1'den kaça kadar gidecek? 20'ye kadar gidecek. 20 de dahil olsun istiyorsam 21 yazmam gerekiyor buraya. Ben şimdi her adımda ne yapacağım? Benim bir tane bir değişken tutmam lazım ve her adımda bulduğum ekoku, şimdi benim değişkenim A ya da dışarıda tuttuğum bir tane 1 fark etmiyor. Şimdi ben bulduğum ekoku bunun üstüne ekleyeceğim. Değil mi? Ardından ben bulduğum bir sonraki ekoku bunun üstüne yine ekleyeceğim. O zaman ne yapayım? Ben en iyisi burada bir tane sonuç diyeyim, 1 diye bir değişken tutayım. Bu sonuç değişkenimi de her adımda i sayımın ve bir sonraki sayımın ekokunu bunun üstüne ekleyeyim. Ya da şöyle bir şey yapayım. Hiç bununla uğraşmak yerine, şimdi ben zaten 1 ile 1'in ekokundan 1 elde edeceğime göre bu döngüyü ben 2'den başlatayım. Her adımda da sonuç değişkenimi Sonuç değişkenimin ve i değerimin ekokuna eşitleyeyim. Bu neydi ekok? Bu sonuç değişkenimle i'nin ekokunu alacağıma göre şuradaki kuralı hatırlayacaksam a yerine sonuç, b yerine de i yazacağım. O zaman ben ne yapıyorum? A çarpı b idi. Sonuç çarpı i yani. Bölü neydi? Math.gc'de benim EBOB'umu veriyordu. Sonuçla i'nin ekoku. O zaman ben sonuç olarak da bunu yazdırırsam doğru cevaba erişir miyim? Bunu bir kontrol edelim. Şimdi bir hata aldık. Ne hatası aldık? Float integer olarak diyor interpret edilemez. Ben burada demek ki bir tane integer ve bir tane de float arasında bir eşitleme yapmış. Benim burada integer olduğuna emin olduğum sayım ne? Sonuç. Demek ki ben buradaki sonuç integer'ını bu değerle eşitlerken bu bana float olarak gelmiş. Bunun da float olduğuna nasıl emin olabiliriz? Şöyle emin olabiliriz. Örneğin print desem ve bunu ben bir parantez içine atsam. Bana bakalım ne döner? Nokta sıfırlı değerler döner. O zaman artık buranın float geldiğine şüphemiz yok. Kodumuzu geri alalım. Şunu bir keselim. Bunu integer parantezinin içine yazalım ve sonuç bana integer olarak gelsin buradan. Bu sayede de sonucun üstüne ekleyebilelim. Kodu çalıştırdığımızda bize şöyle bir sayı verdi. Bakalım bu sayımız doğru mu? Cevabımız doğru. 5. soruyu da diğer sorulara göre çok daha kolay bir şekilde yaptık. Gerçekten öncekilere göre kolay ama öncekilerden çok daha keyifli bir soruydu benim için. Çünkü Project Euler sorularında şahsen ben belli başlı kurallar kullanmayı çok seviyorum. Bundan sonraki sorularda da hep bu şekilde devam etmeye çalışacağız. Bir sorunuz ya da anlamadığınız yer varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.